Ve kapsamlı bir inceleme başlattık dedi. Ki ben aradığımda da sağ olsun toplantıya ara verip çıktı. Tekrar toplantıya devam edeceğim dedi.
Ha, bu konu üzerine toplantı devam ediyor.
Evet, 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 evet. O toplantıdayım dedi. İki kere sana arayınca bu acil olduğunu görüp çıktım. Şimdi tekrar toplantıya devam edeceğim dedi.
O zaman bir alarm durumu var.
Evet, evet. Ee, dedi ki ilk incelemeyi yaptık dedi. Ee, ilk incelememiz bir sorun olduğunu gösteriyor dedi. Burası önemli. İlk inceleme, incelememiz önemli bir sorun olduğunu bize gösteriyor e, dedi.
Evet.
Ee, sınavın tekrarlanıp tekrarlanmaması meselesi en çok tartışılan ve eğitimciler siz de az önce söylediniz.
Evet.
Tekrarlanması gerekir diyor, ne diyorsunuz diye. Ee, dedi ki sınavın tekrarlanıp tekrarlanmaması konusunda e, biz bunu rapora görüşümüz olarak koyacağız. Karar merci biz değiliz, yani bu tekrarlansın diyemeyiz diyor. Ee, Sayın Bakan daha iyi bilir ama o Devlet Denetleme Kurulu raporunda görüş olarak bunun telafisi için aynen öyle tekrarlanması <clears throat> önemli ve faydalıdır diye koyabiliyorlar.
Durumu, durumu tespit edip bildirmek durumunda.
Bağlayıcı karar alamıyorlar ama tekrarlanması konusunda görüş belirtebiliyorlar.
Öyle.
O yüzden de inceleme tamamlandığında bir sınavın tekrarlanıp tekrarlanmaması konusunda raporumuz tamamlandığında görüşümüzü ortaya koyacağız. Ama bu sorun ağırlıklı bir tekrarı gerektirebilir. Ee, yani büyük ihtimalle tekrarlanacak benim anladığım. Ee, tam o sırada dedi ki e, biz Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında suç duyurusunda bulunduk. Çünkü sabah yaptığımız ilk toplantıda bu meselenin bir ihmal boyutu var. Biz kendi yetkilerimize baktığımızda bizim müeyyide uygulama gibi durumumuz yok. Biz rapor hazırlarız sadece. Fakat ilk incelemede bir sorun olduğunu gösterdiği için doğal olarak bu sorunun kimden ya da kimlerden kaynaklandığını, ihmal ya da suistimal olup olmadığını ve bunun bir cezai müeyyide gerektirmediğini yargıya taşımamız gerekir dedik ve bu kanaatten sonra da kendi avukatımız aracılığıyla bir suç duyurusunda bulunduk Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına, işin cezai boyutu, yargı boyutu sizi ilgilendiriyor diye.
Arkadaşlar Melik Yiğitel e, başkanla görüşmüş. Oradan aldığı bilgileri aktarıyor. Tekrarlanması yönünde karar verme olasılığı yüksek. Onu açıkladı.
Sayın Yiğitel, siz bu haberleri tabii ki gündüz önce aldınız.
Ha.
Onun sonucu şu anda son dakika bandında.
Ha.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı e, Sayın Başkan'ın işaret ettiği suç duyurusu sonrasında soruşturmayı başlatmış.
Evet, suç duyurusu da başlamış.
D D K'nın suç duyurusu yapacağız dedi bugün size
yüzde seksen iptal arkadaşlar.
Evet, evet.
Sayın Arıncı. O yapılmış.
Bu gidişle iptal olacak.
Şu anda da sayın seyirciler D D K'nın suç duyurusu üzerine soruşturma başlamış
Ona göre herkes
Evet.
durumda.
çalışma programını
Ee, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da görüştüğünü söyledi.
yapsın arkadaşlar.
Ee, bu işin çok önemli olduğunu bir kere e, yani Yusuf Bey şeyi söyledi. Yani hem zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamada da atıfta bulundu. Bu binlerce insanın hayatını ilgilendirmenin ötesinde bir devletle bir güven sorunu ortaya çıkması çok ciddi bir problemdir dedi. Burası çok önemli. O yüzden de biz bunu e, hani hakkıyla sonuçlandırmak durumundayız. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı da bu görüşte, o yüzden onlar da işin yargısal boyutunu titizlikle çalışacak ama orada ihmal kimden kaynaklanıyor ya da kimlerden, işte yayın evinden mi, Ö S Y M'den mi falan, o
Sorun olduğunu da gösteriyor diyor arkadaşlar. Her an iptal bilgisi gelebilir.
Sızıntı mı var, örgütlü suç mu var?
Televizyonların
aynen öyle.
Güven, liyakatsizlik açtılar bunlar da bir kitapçığa baktılar.
hepsi şu anda onu konu almış.